Merhaba, ben altmış dokuz seksen beş ENKATECH takımından Emre. Yazılım ve elektronik takım kaptanıyım. Bugün sizlere F R C yarışmasında Java programlama dili nasıl kullanılır kısaca bahsedeceğim. Başlayalım.
Evet, yeni proje oluşturmak için V P I Lib sitesinden indirdiğimiz F R C V S Code'a giriş yapıyoruz. Burada C T R L Shift F kısa yolunu kullanarak kart terminalden V P I Lib şeklinde aratıyoruz ve Create New Project çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Burada projemizin özelliklerini girmemizi istiyor. Bu projede example tipi bir proje olacak. Java programlama diliyle. Burada çeşitli robot başlangıçları var. Ben Getting Started'da başlayacağım bu projede. Burada bir dosya, bir klasör seçmemi istiyor projenin konumlandıracağı. Bu da masa üstündeki boş bir klasör seçiyorum. Proje, projenin ismini girmemi istiyor. Ve takım numaramızı girmemi istiyor. Bizim takım numaramız altmış dokuz seksen beş. Generate Project'e tıklıyorum. Bu ekranda açılmasını istiyorum. Evet, şu an projemi oluşturuyor. Terminalden görüyoruz. Evet, projemi oluşturdu şu an. Burada source kısmına tıklıyorum kod yazabilmek için. Buradan Java'ya geliyorum. Ve burada iki tane Java dosyam var. Birisi main Java. Main Java'da bir şey değiştirmemize gerek yok. Bu robotun başlangıcı için yapılan bir şey. Bir de robot Java'mız var. Robot Java'da küçük bir a, proje yapacağız. Robotu yürütebilmemiz için, sürebilmemiz için joystick, bir joystick butonuna atama yapacağız ve oradan robotu süreceğiz. Burada gördüğünüz gibi class'ımız var, gerekli importlarımız var ve package'imiz var. Burada class, class'ı bir obje gibi düşünebilirsiniz. Burada robot isminde bir class tanımlıyorum ve bu timed robotun bir child gibi, inheritance'da bir child gibi düşünülüyor. Extends. Bu public'te diğer dosyalardan bu class'a erişilebileceğini gösteriyor. Private'da erişilemeyeceğini gösteriyor. Mesela burada bakıyoruz private final. Private başka dosyalardan erişilemeyecek söylediğim gibi. Differential drive class'ında bir e, obje tanımlamış burada. E, buradaki kodu biraz değiştireceğiz çünkü bizim e, bizim robotumuzdaki motorlar farklı pinlere bağlı. Sol taraf için iki, iki motor, sağ taraf için iki motor kullandık biz. Şimdi onları tanımlıyorum.
Evet, Speed Controller Group left eşit new. Yeni bir nesne tanımladığımız için new kullanıyoruz. Victor S P pinlerine bağlı robotlar, motorlar. Victor S P yedi ve dört pinlerine bağlı sol taraftaki motorların. Aynı şekilde sağ taraf için de yapıyorum. Sağ taraftaki motorlarım da Victor S P sekiz ve sıfır pinlerine bağlı. Burada Differential Drive şeklinde tanımlanmış class'ımı buradaki left ve right olarak değiştiriyorum. New'ları siliyorum. Evet. Zaten üstüne de geldiğimiz zaman burada V S Code bize gösteriyor. Şurada left motorun olması gerektiğini ve sağ tarafta da right motorun olması gerektiğini. Eğer birden fazla robot kullanıyorsanız bir taraf için Speed Controller Group kullanmamız gerektiğini söylüyor. Sonra aşağıda Teleo Periodic kısmına geliyoruz. Burada driver kontrolünde olduğu zaman ne yapacağını gösteriyor. mRobot Arcade Drive, mStick Get Y ve GetX. Burada bu değerleri alacağız ve robotumuzu kontrol edeceğiz. Burada bu kadar. İsterseniz robota geçelim. Evet, gördüğünüz gibi joystick'imiz burada tanımlanmış. sıfır U S B, sıfırıncı U S B portun tanımlı olarak, bağlı olarak. Burada F R C Driver Station'ımızı açtığımız zaman robotumuzun bağlı olduğunu görüyoruz. Joystick'lerin de bağlı olduğunu görüyoruz. Robot kod önceki bir kod yüklü. Bunu şimdi tekrar yükleyeceğiz. Yine C T R L Shift P kısa yolunu kullanarak Deploy Robot kodu seçiyoruz. Burada robotun kodunu şu an yüklüyor. Evet, robotun kodu yüklendi. Şimdi robota geçebiliriz.
Evet. Gördüğünüz gibi robotumuz sağ sol dönmeleri ve ileri geri hareketlerini iyi bir şekilde yapıyor ama sanırım biraz fazla güç veriyoruz. O yüzden robot böyle sallanabiliyor. Şimdi gücü düşürmeye çalışalım biraz. Evet, burada teleop periyodik kısmında gördüğümüz gibi robotumuzun sürüşünde Arcade Drive diye bir metot kullanmışız. O Arcade Drive X speed'ini eksi bir ile bir aralığında alıyor. Bunlara bunlara mspeed k diye bir e, çarpan tanımlayacağım. Aynı şekilde getX'e de tanımlıyorum. Ve yukarıda da bu çarpanı sıfır nokta yedi olarak ayarlıyorum. Şu an her şey doğru gözüküyor. Kodumuzu tekrar yükleyelim. Robotumuz bağlı. Evet, şu an kodumuz yüklendi. Şimdi tekrar deneyebiliriz. Evet, şu an gördüğünüz gibi robotumuz daha yavaş ve daha kararlı hareket ediyor.